AliveinGames'ten herkese merhaba. Bugün Dünya Down Sendromu günü için çok özel konuklarımız var. Hem Buğra hem de Hilal bizlerle birlikte AliveinGames'te oyun oynama keyfini şahitlik edecekler. Biz nasıl bütün gün keyifli bir şekilde bu bilgisayarın başında oyun oynuyoruz. Güzel bir gün geçiriyoruz. Belkıs ve ben özel konuklarımıza eşlik edeceğiz bugün içerisinde. Şu an gerçekten rekabetçi bir yarış başladı bile alt tarafta. Buğra işi anında kaptı ve bu arada Blur oynuyoruz merak edenler için. Birazdan görecekler ekranı ama araba yarışında gayet burada tam gaz bir çekişme var.
Hilal.
Sevdiniz mi oyunu? Güzel mi? Oyun oynuyorsunuz siz galiba normalde. Özellikle Buğra'nın evet savaş oyunlarına bayağı bir merakta olduğunu duyduk.
Biliyor gibisiniz.
Doğru mu?
Doğru.
Doğru, oynuyorsun. En çok hangi oyunu seviyorsun?
Savaş.
Savaş oyunları. Hepsini oynadım diyorsun.
Hilal sen oynuyor musun peki? Sen ne oyunu seviyorsun?
Candy Crush Saga.
Aa, Candy Crush peki.
<laughs> O zaten tüm bayanların değil mi favori
Biraz.
Evet, vazgeçilmezi.
oyunlarından bir tanesi. Belki sen de oynuyor musun Candy Crush Saga?
Ben de oynuyorum.
Oynadın değil mi?
<laughs> Ben de oynadım, itiraf ediyorum.
İtiraf et. <laughs> Bayan olup oynamayan kalmadı herhalde. Çok güzel bir oyun tabii. Her ne kadar ben çok fazla ona sabır gösteremesem de keyifli oluyor.
Biz seviyoruz.
<laughs> Bu arada Hilal de tam gaz ilerliyor <laughs> burada araba yarışında.
Neden? Neden? Hadi. Gideceğim.
Bu arada yaşlar kaçtı sizin?
Gideceğim.
Benim mi?
Evet.
18.
18 oldun.
18. Hilal sen?
18 benim.
Senin kaç oldu?
15.
Yakalayacaksın, evet.
Hadi bana
<laughs>
Bakın var mı?
hadi.
Uzak nerede?
Hadi bana hadi.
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 <laughs>
Hadi. Baba.
Aman tanrım, alt tarafta bir kaza oldu.
Yok ya.
<laughs> Toparlarım mı diyorsun?
Toparladı. Değil mi Buğra?
Aynen, güzel gidiyor.
Aldım onu.
Hadi.
Hadi bakalım. Sana bombayı yolladı yalnız.
Hadi lan.
Arkadan geliyor. <laughs> Bu arada kameranın arkasında şu an göremediğiniz kişi, buradan da söyleyeyim, Evrim. Bizim yayınlarımızdan tanıdığımız Evrim. Sen de bir selam ver bize.
Savaş
Merhaba, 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 buradayım.
Ayıma ayıma.
Ben zaten şu an gözüküyorum yalnız.
Evet, bir yandan da kendini çaktırmadan çekeceksin bence.
Hadi.
Selfie yapabilirsin bu yayınımızda da.
Ha, selfie yapabilirim değil mi? <laughs>
<laughs> Evrim her zaman kameranın önünde olur. Bu sefer arkasında olmayı seçti.
Dünya Down Sendrom Günü 21 Mart. Bu özel günde özel çocuklarımız için biz de bir şeyler yapmak istedik. Bu sosyal bilincin, bu farkındalığın herkesin tarafından anlaşılmasını istedik açıkçası. Onların da bizim gibi olduklarını ve bizler gibi oyun oynayıp bilgisayar başında keyifli dakikalar geçirdiğini herkese göstermek istedik. Onların da bizden biri olduğunu farkında olmamız gerekiyor bence. Toplumda bu tarz bir bilincin yerleşmesi lazım diye düşünüyoruz AliveinGames olarak. Bugün bizim için çok anlamlı bir yayın oldu. Bunu da buradan belirteyim. Şimdi bence alt taraftaki kıran kırana mücadeleye konuk olabiliriz tekrardan.
Baba. Baba.
Yetişeceksin. <laughs> Buğra işi kapmış.
Buğra çok tecrübeli yalnız ya.
Buğra belli ki başka oyunlardaki tecrübesini buraya da yansıtıyor yani. <laughs> Rakibine hiç acımadı.
Bana, bana.
Buğra bir de çok ciddi oynuyor gerçekten.
Çok ciddi oynuyor.
Bana.
Evet.
Bana. Bana.
Evet, birincilikte Buğra önde ama az fark. Arabayı biraz parçalamışız ama iyi gidiyoruz.
Küçük küçük
Yok ya.
<laughs> Gider mi?
kazalar oluyor öyle.
Bomba.
Baba.
Birbirinize bomba atıyorlar. Aman Allah'ım.
1, 2, 3.
<laughs> Hadi bakalım. Yeah. Bence finish'e gel.
Ana.
Finish'i çek, finish'i çek.
Buğra kazandı.
Oo, koşuyorum.
Finish'i çek. Yürü.
Finish için koşuyorum.
Koş. Şampiyon burada.
<laughs> Şampiyon Buğra.
Çekelim. Şampiyon burada.
Aman.
<laughs>
Sen de yakaladın ama.
Olsun, Hilal de ikinci oldu.
Sen de yakaladın. <laughs> Süpersiniz. Finish'i gördü bile.
Ama herkes birinci bu yarışta.
Evet.
Bunun kaybedeni yok. Bunda hepimiz çok eğlendik değil mi? Eğleniyor muyuz?
Evet.
<laughs> Senle üçlük atma oyunu oynayalım mı İrem? Hı? Tamam, olur. İrem'le beraber üçlük atma oyunu oynayalım mı? Bir de basketbol oyunumuz var. Eğer sen de oynamak istersen senle sırayla oynarsınız. Önce İrem oynasın, sen izle. Hoşuna giderse sen de oyna, olur mu?
Ben izleyeceğim.
Tamam.
Ben size basketbol oyunu açayım mı?
Tamam, sırayla gitti.
Açın.
Ben savaş oynayacağım. Savaş.
Savaş.
He.
Savaş. Tamam, sonrasında bakarız savaş oyunumuz varsa eğer.
Sonrasında savaşa bakarız.
Savaşa bakarız.
Tamam.
Güzel.
Basket attı.
İlk seferinde tutturdun yalnız biraz önce sen tutturamadın, Evrim 3'te 0 atmıştı az önce, ben o rezillikten burada da hiç bahsetmeyeyim.
Evet. Ben tutturamamıştım biliyor musun?
Gayet güzel gidiyoruz şu an. 2'de ay vay 3'te 2 süper.
Aa. Aldı.
Kobe'den farkı yok ya.
Oo.
Abi şu an cidden yani ben bu kadar yapamamıştım bunca yıllık oyuncu olarak.
Deliksiz atıyor. Ciddi anlamda deliksiz atıyor.
Ay, hiç boş geçmiyor yalnız.
Abi ben de yapamıyorum.
Hiç
Cidden.
Ben de yapamıyorum abi.
kaçırmıyor.
Hiçbir şekilde bu kadar iyi üçlük <laughs> atamamıştım. Çok iyi.
Beraber çekelim mi onları?
Oğlum.
Hayır.
Biz Buğra'yla kameraman olduk.
Buğra her konuda yetenekli ya teknoloji
Bir kere bas.
Evet.
konusunda. Süper yalnız Hilal.
Ve Hilal de basket attı.
Hilal de vay 3'te 2.
Evet.
Hiç geri kalmadı.
A,
<laughs> Süpersin Hilal. 1, 2, 3.
2, 3.
AliveinGames.